Kahramanmaraş'ın simgesi haline gelen tarihi Kapalı Çarşı, yıllar içinde geçirdiği değişimlerle adeta bir tarih kitabı gibi. Eskiden günümüze uzanan bu mekan, şehrin tarihindeki önemli kilometre taşlarına ev sahipliği yaparak zamanın izlerini taşıyor. Yıllar öncesinde Kapalı Çarşı, şehrin ticaret merkezi ve sosyal hayatının kalbinde bulunan geleneksel bir pazar alanıydı. Ancak zamanla ticaretin evrimi ve şehirleşmenin etkisiyle çarşıda da değişimler meydana geldi. Kapalı Çarşı'da esnaflık yapan İbrahim Parsıl geçmişten günümüze yaşanan değişimi şöyle anlattı.
Eskiden kapalı çarşının kokusu bile farklıydı. Tadı, lezzeti bir başkaydı. Eskiden esnafların birbirine sevgisi, saygısı, bu ahilik geleneğinin biraz daha e, kokusu vardı. Ama şimdi ne o esnaflık var, ne de o ahi geleneğinden bir eser kalmadı. Çünkü insanlar artık ticari zeka dediğimiz, ticari kafa dediğimiz şeyi düşünmek zorunda. Dükkan kirasını düşünmek zorunda, evini geçindirmek, çocuk okutuyorsa onu geçindirmek zorunda. İş ticarete döndü. Ama eskiden kapalı çarşıda bende yok, komşumda var denebiliyordu. Mesela bende iyisi yok, filan komşumda iyisi var. Yani vatandaşı aldatmak, kandırmak değil, vatandaşı doğruya yönlendirmek vardı. Eskiden ezan okunduğunda esnaflar camiye koşardı. Ne bileyim yani birbirine yardımcı olurdu, ödemede olurdu. Çok daha eskiden biz belki ona yetişmedik ama burada bir dua kubbesi vardı. Sabah namazından çıkıldığında kubbede toplanılır, etrafında dua edilir. Esnafın borcu varsa, ödeyeceği varsa o karşılanır. Bir duayla da esnaflar dikiş yerlerine dağılırdı. O da tat, lezzet vardı. Ama şimdi nefsi nefsi olduk. Herkes kendi kesesi, kendi cebini doldurmaya başladı. Eskiyi tabii ki özlüyoruz. Eskinin eski özlenmez mi ya? Bir hortumunu, bir Hacı Aslan İbrahim'i, ne bileyim. Ya bu çarşının o kadar güzel pehlülleri vardı ki bizi mutlu eder. Bazen onlar bize takılır, bazen biz onlara takılırdık. Ee, ne bileyim yani ya özlememek mümkün değil ya. Eski, eskiyi özlemeyen var mı?